Hazır mısın Zeynep? Bir, bir, iki. Ben başla deyince başlıyorsun. Sayıyorum ben. Bir, iki, üç. Başla. Geliyor, geliyor, geliyor. Hızlı geliyor, hızlı geliyor. Aa, hemen geldi buraya. Aferin Zeynep'e. Çok güzel yaptın Zeynep. Çok güzel sürüyorsun sen bebek arabasını. Yürüteçin ustası Zeynep. Bebekliğinde çok sürdü. Bunun ustası oldu artık. Tekrar hazır mısın Zeynep'ciğim?
Bir,
Bir, iki,
üç, bir, hadi.
hadi bir, iki, üç. Gel, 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 gel. Sevgili arkadaşlar, Zeynep çok güzel sürüyor bebek arabasını, yürüteçini. Ya Zeynep'ciğim, şimdi tekrar oraya doğru git oradan bir de. Bir de oradan oraya doğru git Zeynep. Zeynep daldı galiba. Kocaman abla oldu ama kardeşinin yürüteçini sürüyor Zeynep. Zeynep, o kimin yürüteci?
Eylül.
Eylül'ün yürüteci mi bu?
Evet, Eylül.
Eylül'cüm, senin yürüteçini abla aldı. Artık abla sürüyor. Ne yapacağız? Alsın diyor babacığım diyor. O benim ablam diyor. Ben ablamı çok seviyorum diyor. Tamam. Biz yarışmaya devam edelim. Eymen de gelsin de bari. Eymen, atını getir, atınla yarış yapalım. Atınla oradan oraya...
Bunları yapabiliyoruz ya.
Ondan yapamazsın bence.
Yani yapabiliyor.
Dene bakayım. Oradan oraya hızlı bir şekilde git. Dön, dön. Kapının oradan başla. Kapının oradan. Öyle değil. Gel oraya. Gel oraya. Şuraya gel. Kapının oraya gel. Gel, gel, gel. Dön oradan. Dön, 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 dön. Dön. Öyle değil. Geri geri mi gideceksin?
Evet.
Geri geri gidince yarışı başaramazsın. Çok hızlı gidemezsin. Kapının oradan koltuğun arasına böyle üç saniyede varabilir misin? bir, iki, üç deyince orada olacaksın.
Peki.
Başlıyoruz. Dön. Dön olduğun yerde. Dön, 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 dön. Oo, Eymen ne kadar güzel dönüyor böyle. Dön, geri geri git. Dön, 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 dön. Dönemedin ki. Dönemedin. Bence atını getir, atınla yap. Atınla oradan hızlı hızlı gidiyorsun ya.
Yavaş gideceğim onunla.
Yavaş mı gideceksin öyle?
Evet.
Oo, sen çok çalışkansın. Eymen çok güzel sürüyor sevgili arkadaşlar bisikletini. Ama atını daha güzel sürüyor. Atını bir getir de bir deneyelim Eymen'cim.
Deniyor mu?
Bir arkadaşlar görsünler Yusuf Eymen nasıl başarılı bir at kullanıyor böyle. Atını nasıl güzel sürüyor, bir deneyip görelim hadi. Ben mi sürsem acaba atını acaba? Ha? Atını ben süreceğim o zaman.
Tamam, şimdi.
Hadi gel. Kapının oraya hızlı bir şekilde gel. Bir, iki, üç. Başla. Bir, iki. Ah, daha üç demeden geldi. Şimdi oradan bu tarafa doğru gel.
Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Bir, iki, üç. Geri geri git, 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 git. Abi değmeden gitti. Sen ne kadar güzel kullanıyorsun Yusuf Eymen. Bir, iki, üç. Başla. Hızlı, hadi. Bir, iki, bir, iki, üç. O, sen çok hızlı gidiyorsun. Nasıl yapalım? Bundan sonra ikiye kadar sayalım. Gel. Gel, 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 gel. Bekliyorum seni, hadi. Geri geri gidiyor şimdi Yusuf Eymen sevgili arkadaşlar. Geri geri gidiyor, geri geri gidiyor. Evet. Geri geri gidiyor. Gitti, yerine vardı. Şimdi ikiye kadar sayacağım. Sen üç demeden kapıyı geçmiş oluyorsun. Bir, iki, üç. Başla. Bir, iki. Ah. İki dedim, hemen vardın. Hemen hemen. Ya sen ne kadar başarılı bir bisiklet kullanıcısısın böyle. Aferin sana Yusuf Eymen. Çok güzel sürüyorsun bisikleti Yusuf Eymen. Ben kıskandım. Ben de benim bisikletimi hızlı süreceğim. Sürebilecek miyim acaba?
Acaba ben
Oradan az geriden son kez. Tamam mı? Son kez. Bir. Az geri gir. Geri gir. Geri gir. Gir. Gidiyor, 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 gidiyor. Yerine gir. Yusuf Eymen gir yerine. Yerine girdi. Yerine girdi. Hadi. Bir. Evet. Hazır mısın?
Evet. Bir tane daha da iki, üç, dört başa diyeceğim. İki, üç, dört başa diyeceğim. Güzel.
Tamam. Bir, iki, üç deyince başlayacaksın. Bir, iki, üç. Başla.
Üç tane sayacağım, bir tane daha, bir tane daha.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş. Başla.
Bir tane daha ben.
Bir, iki, üç. Başla. Bir, iki. Ya bu iki dediğim zaman hemen sürüyor. Hemen hızlıca gidiyor. Sıra Zeynep'te. Sıra Zeynep'te. Zeynep bebek arabasıyla sürecek mi Yusuf Eymen? Az kenara çık. Zeynep'ciğim hızlı bir şekilde gel, gelebilecek misin bakalım. Ben başla dediğim zaman başla. Bir, iki, üç. Başla. Bir, iki, üç. Zeynep üçe kadar sayınca oluyor.
Diye ben de.
Aferin Zeynep'e. Tamam, biz oyun oynamaya devam edelim. İstersen bir bay bay yapalım mı?
Yan yerinde yapacaktık.
Tamam, yeniden yapalım hadi. Deneyelim.
Ama çek kapatmıyor.
Tamam, kapatalım mı videoyu?
Kapatmayalım.
Tamam, videoyu kapatmıyoruz sevgili arkadaşlar. Biz yarış yapmaya devam edeceğiz. Evet. Yan yana durun, ikiniz hızlı hızlı kim gidecek hadi.
Hadi gidelim.
Zeynep sen de abinin yanına git. Abinin yanına git bisiklet bebek arabasıyla. Bebek olmuş sevgili arkadaşlar. Eylül'ün yürüteçine biniyor Zeynep. Yürü Zeynep, abinin yanına götür bebek arabasını, yürüteçini.
Evet, hadi gidiyor Zeynep, gidiyor Zeynep. Eylül de kucağımda diyor ki yanına.
Peki anne.
Şuraya geleceksin Zeynep'ciğim sen. Zeynep sen buraya geleceksin. Buraya. Gel. Abi oradan gelebilsin. Gel. Gel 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 gel. Dön bu tarafa dön. Bu tarafa dön. Dön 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 dön. Evet. Ben Eymen kardeşinin yanına gel, Zeynep'in yanına gel.
Peki burada kalacağım ben.
Tamam. Üç, üçe kadar sayacağım. Üçü, üç dediğim anda ikiniz de aynı anda çıkacaksınız. Anlaştık mı?
Bir.
Bir, iki, üç. Başlayın. Bir, iki, üç.
Başlayamadık.
Evet. Çok çok güzel oldu ama.
Yeniden bak.
İkiniz aynı yerden başlayamıyorsunuz ya. Sen Zeynep'in yanından başla, tamam mı? Çok ileriye gitme. Arkada kalıyorsun ya, Zeynep senden çok hızlı geliyor. Zeynep Zeynep avantajlı oluyor.
Ben bu taraftan.
Zeynep'ciğim sen oraya araya gir. Araya gir Zeynep, araya araya. Oradan gidemezsin bence.
Kardeşim geldi, özgürüm.
Tamam o zaman. <laughs> Gelmiş. Evet, o zaman bay bay yapabilir misin Yusuf Eymen?
Sen Zeynep'le yaşa.
Tamam. Tamam, bir bay bay yap.
Kapatma istemiyorum. Bir kez daha yap Zeynep'le.
Tamam yapacağız da sen gidiyorsun ya, bir bay bay yap. Arkadaşlar seni görsün.
Bye bye.
Evet. Zeynep'ciğim sen de bay bay yapar mısın kızım?
Bye bye.
Evet sevgili arkadaşlar. Sonraki videoda buluşmak üzere.
Bir tane.
Biz yapmaya devam edeceğiz şimdi. Oynayacağız seninle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Yapalım. Evet, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.